Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Magazin turu sizi. Bugün Cuma biliyorsunuz, Kızılcık Şerbeti şu anlarda devam ediyor. Yeni bölümüyle sizi ekranlara kilitlemiştir. Kızılcık Şerbeti dizisinden Kadınlar Günü mesajı. Kızılcık Şerbeti dizisinde Kadınlar Günü mesajı bugün e, muhteşem görüntülerle paylaşıldı Show T V'nin kendi hesabında ve aynı zamanda Kızılcık Şerbeti'nin kendi hesabında. Evet, çok mükemmel bir e, görüntüler. Evrim Alasya'nın Sibel Taşçıoğlu'nu ve diğer e, Kızılcık Şerbeti oyuncularını siz burada görmüş olacaksınız. Muhteşem bir paylaşımda, videomu sonuna kadar izleyin. Karşınıza muhteşem görüntüler çıkmış olacak. Evet arkadaşlar, mükemmel videolarım var. Kanalımda kalın. Ee, izlemeyi unutmayın. Muhteşem paylaşımlarımın devamı gelecek. İyi seyirler. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.